Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'dedir. Sahabe-i kiramla böyle bir konuşuyorlar. Hatta onlara hitap ediyor. Böyle minberde olduğu rivayetleri var. Minberde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada hutbe okuyor. Derken zaten Efendimizin evi de mescide bitişik. Hani şu anda Efendimizin kabri var ya Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Nebi'de orada. O kabrinin bulunduğu yer Ayşe annemizin odasıydı. Yani Efendimizin eviydi. Şimdi oradan zaten e, minbere de mescide de hemen çabucak ulaşabiliyor kişi. Çocuklar, işte Hasan Hüseyin torunları oradan çıktılar. Hemen artık e, sahabe-i kiram camide Efendimiz'i dinliyorlar. Bir de uzun böyle gömlekleri var, gömlek giymişler. Ayakları o gömleklerine de basıyor böyle, yer, yerde sürünüyor, basıyor onlara böyle. Sonra düşe kalka Efendimiz'in yanına geldiler. Efendimiz onları gördü. Bir hurma, hurma kütüğünün üzerinde hutbe okuyor idi. Onları gördü böyle düşe kalka gelmelerini. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi. Onların yanına geldi. Onları öptü, kucakladı. Onları yerden kaldırdı ve sonra bu okuduğumuz ayet-i kerimeye işaretle Efendimiz buyurdular ki Allahu Teala malınız ve evlatlarınız sizin için bir imtihandır diyerek gerçekten hakikati buyurmuştur. Ve orada şunu da bize hatırlattı. Bazı insanlar çocuklarına merhamet edeyim diyerek dünya imtihanını maalesef kaybediyorlar. Bu çocuklar büyük bir imtihandır diyerek bizleri orada uyarmış oldu.